Gazze hala kanayan bir yara, dinmeyen yürek acımız hepimizin. 3 çeyrek asırdır devam eden ve yeni 7 Ekim'den bugüne her geçen gün daha da şiddetlenen Siyonist zulüm yine de Ramazan dinlemedi, bayram dinlemedi. Hiçbir insani değeri tanımayan işgal rejimi, kundaktaki bebekleri, beşikteki emzikli çocukları, hamile kadınları, hasta yatağındaki yaşlıları dahi acımasızca ve bilerek katletmeye hala devam ediyor. 7 aydır binlerce insan vahşice katledildi. On binlercesi açlığa ve susuzluğa mahkum edildi. Yüz binlercesi de evlerinden, barklarından edildiler. Okullar, hastahaneler, ambulanslar ve ibadethaneler doğrudan ve alçakça maalesef hedef alındı. Tüm bu olup bitenlerin hepsi dünyanın gözünün içine baka baka biz Müslümanlara da adeta meydan okurcasına yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Sözde asli görevleri dünya üzerinde huzur ve barışı tesis etmek olan uluslararası kurum ve kuruluşlar ise aylardır kör, sağır ve dilsiz kesildiler maalesef. Amerika Birleşik Devletleri ve sözde gelişmiş kabul edilen batılı ülkelerin tavrı ise çok ama çok daha vahim. Her fırsatta barıştan, özgürlükten, demokrasiden dem vuranlar söz konusu suçlu Siyonist rejim olunca tüm bu değerleri rafa kaldırdılar. Hiç tereddüt etmediler. Zulme engel olmak bir yana adeta zulmün destekçisi olmak için birbirleriyle yarışır hale geldiler. Çok net söylüyorum. Maalesef bunların, bu ülkelerin, bu kurumların hepsi sınıfta kalmıştır. Hepsi samimiyetsiz ve ikiyüzlü olduklarını tescil ettirmişlerdir dünya kamuoyu nezdinde. Al Amerika Birleşik Devletleri'ni vur İngiltere'ye, al İngiltere'yi vur Fransa'ya, al onu vur Hollanda'ya, hiçbir farkları yok.
7 aydır İsrail zulmü karşısında suspus oturanlar, İran meşru müdafaa hakkını ve oldukça da makul bir şekilde kullanınca telaşla yerlerinden zıplayıp İsrail arkasında hizaya dizildiler, saf tuttular. Hani özgürlük? Hani eşitlik? Hani adalet? Hani barış? Hani demokrasi? Bir kez daha açıkça görülmüştür ki Batı medeniyeti her şeyiyle iflas etmiştir. Muhterem arkadaşlar, maalesef İslam dünyası da Gazze sınavında sınıfta kalmıştır. Esas üzücü olan ve bizi dehşete düşüren de İslam aleminin tavrıdır. Batılı ülkeler zulme destek olmak adına somut adım atarken İslam ülkeleri mazluma destek olmak için tek bir somut dahi atmamışlardır. Birileri kınıyor, birileri tarafsızlık ve itidal çağrısı yapıyor, birileri alttan alta ticaretine devam ediyor, birileri de İsrail'in yanında utanmadan saf tutuyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Çok net söylüyorum ve bu ifadeyi de Cemil Meriç'e atfen, onu da vurgulayarak söylemek isterim, kullanmaktan imtina etmeyeceğim. Cemil Meriç diyor ki, zulmün olduğu yerde tarafsızlık, affedersiniz, namussuzluktur. Onun ifadesi. Bir de mesele Filistin ise, mesele Mescid-i Aksa ise, söz konusu masum insanların zulüm görmesi ise, emin olun bu ifadeler bile çok ama çok hafif kalıyor. 7 aydır gıkını çıkarmayanlar şimdi birdenbire İran'ı hedef tahtasına oturtmuş, başta biz Saadet Partililer olmak üzere İran meşru hakkını, meşru müdafaa hakkını kullandı diyenleri de şuculukla, buculukla yaftalamaya çalışıyorlar. Hem de hiç utanmadan ve sıkılmadan.
Muhterem arkadaşlarım, biz milli görüşçüyüz. Biz Saadet Partisiyiz. Dün nerede duruyorsak bugün de aynı yerde duruyoruz. Dün Irak ve Afganistan'ın işgalinde, adına Arap Baharı denilen süreçte, Suriye meselesinde nerede durduysak bugün de aynı yerde duruyoruz. Çünkü biz coğrafyamızda olup bitenlere hiçbir zaman Washington'dan, Londra'dan aldığımız gözlüklerle bakmadık. Bundan sonra da bakmamakta kararlıyız. Muhterem arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz buyurmuştur. Büyük Orta Doğu Projesi dahilinde Büyük İsrail planını gerçekleştirmek adına benzer filmi Irak ve Afganistan'da, Libya ve Mısır'da, son olarak Suriye'de çevirdiler. Şimdi İran ve son perde olarak da Türkiye'de çevirmek istiyorlar. Biz bu tuzağa hiç kimse bir daha düşmemelidir dedik ve düşmemekte de kararlıyız. Washington'da, Londra'da, Brüksel'de ve Tel Aviv'de senaryosu yazılan bu filmin figüranlığına Müslüman ülkeler hiçbir zaman razı olmamalıdır. Biz olmamakta kararlıyız. Ankara'nın, Tahran'ın, Bağdat ve Şam'ın bir araya gelmesi mümkündür. Ve bu sadece bir tercih değil, artık bir zorunluluktur. Bu konuda da ülkemize büyük sorumluluklar düşmektedir. İstediğimiz neticeleri elde edemedik. Bu doğru. Ama elhamdülillah Saadet Partisi olarak bu imtihandan da alnımızın akıyla çıktık. Seçim değerlendirmelerini yaparken şu hususları da mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekir kanaatindeyim. İktidar Partisi'nin belediye başkan adaylarına saatlerce yayın imkanı veren, tanıyan TRT, mecliste grubu bulunan partilerin genel başkanlarına dahi seçim sürecinde bir dakika olsun yayın imkanı vermediler. Hepimiz bunu biliyoruz. Şahit olduk. Bırakın bizimle ilgili haber yapmayı, seçim döneminde kendi bütçemizle TRT'de parasını vererek reklam yayınlatma talebimiz bile kabul edilmedi.
Bakın biz Saadet Partisi olarak hazine yardımı almayan partiler arasındayız. Gelecek Partisi de aynı durumda. Diğer taraftan en çok seçim çevresinde seçime katılan parti Saadet Partimiz oldu. Türkiye satı için söyledim bunu. İller, ilçeler, beldeler dahil. Biz teşkilat mensuplarımızın ve vatandaşlarımızın katkılarıyla oluşturulmuş bir bütçeyle seçime girdik. Seçim kampanyamızı yürüttük. Milletin huzuruna, milletin hukukuna halel getirmeden çıktık. Her konuyu pazarlığa dönüştürerek konjonktürel teveccühe talip olanlar bugün varlar ama dün yoktular ve emin olun yarın da olmayacaklar. 31 Mart süreç ve sonuçları itibariyle çok ama çok farklı bir seçim oldu. Milletimizin iktidar partisine bir mesaj verdiği, ana muhalefet partisine de bir kredi tanıdığı çok açık olarak gözüküyor. Ancak 2023 seçimlerinin hemen ardından gidilen yerel seçimleri sadece oy oranları üzerinden değerlendirmek sağlıklı bir değerlendirme olmayacaktır. 2016'dan itibaren yaşanan süreç 2018, 2019 ve son olarak da 2023 seçimlerinde yaşananlar, ittifaklar, algı ve medya manipülasyonları denkleme dahil edilmeden bugünkü sonuçlara dair yapılan tüm yorumlar eksik kalacaktır. Biz Saadet Partisi olarak 1 Nisan sabahından itibaren hem aynı inanç, azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyor, hem de gayet rasyonel, sağduyulu ve titiz bir şekilde seçim sonuçlarına dair değerlendirmelerimizi yapıyoruz. İl, il, ilçe, ilçe, belde, belde, köy ve mahallelere varıncaya dek ince ve detaylı analizlerimizi yapıyoruz. Hem işin uzmanlarıyla hem de teşkilatlarımızla geniş kapsamlı istişarelerimizi sürdürüyoruz. Sürdürmekte de kararlıyız. Bir yandan kararlılıkla çalışmalarımız devam ederken diğer yandan eksiklerimizi de hızla tamamlayacağız. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Bizler Başta meclis grubumuz olmak üzere genel merkez ve il, ilçe teşkilatlarımızla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her daim ahlaki ve adaleti önceleyerek doğruyu destekleyecek, doğruyu teklif edeceğiz. Milletten ve ülke gündeminden kopan iktidarı milletin gerçek gündemiyle yüzleştireceğiz. Adaletsizlikler, hukuksuzluklar, yolsuzluklar ve artık görgüsüzlüğe varan uygulamaların son bulması için kararlılıkla mücadelemize devam edeceğiz. Artık yeni bir dönem başlıyor, başlamıştır. Bugünden sonra bizler açısından zaman ve zemin hiç olmadığı kadar müsaittir. Milli görüşe duyulan ihtiyaç ise her zamankinden çok daha fazladır.